Yeni bir videodan hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Çünkü bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz Scania ile birlikte arkadaş, Ayar Lojistik yeni tırımızda yeni ismimizle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Sakarya'dan Fatsa'ya gideceğiz arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam bakalım biraz daha yakından. Aynen arkadaşlar, Fatsa'ya gideceğiz. Tam Sakarya'dan Fatsa'ya gideceğiz arkadaşlar. Bizi tam tamına 718 kilometrelik bir yolculuk bekliyor arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zaman sonra, uzun zaman üzerine ilk defa bir oyun videosu, yani uzun zamanlardan ilk defa bir oyun videosu desek daha doğru olur arkadaşlar. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz diyorum. Videoya sefalar getirdiniz diyorum. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve bir önceki videomuzda izlemeyi, ayçiçeklerine ot ilacı yaptığımız videoyu izlemeyi unutmayınız arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Karga Simülatör bu ETS 2'den bile bizim yani kendi kanalımızda, kendi kanalımızın çerçevesinde çapında en çok izlenen oyundu arkadaşlar. Batuhan'la çektiğimiz video o bayağı bir izlenmişti arkadaşlar. Onu da bu videodan sonra gidin izleyin. O çok eğlenceliydi. Hatta ondan 2 tane çekmiştik arkadaşlar. Aşırı güzel bir videoydu. Bayağı da izlenmişti zaten. Diğer videolara göre like sayısı ve abone sayısı daha fazlaydı. İnşallah bu yaz yine onunla birlikte bir video daha çekeriz arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlarsanız ki bundan bir önceki videomuzda ne demiştim? Belki bu son videomuz, yani bayramdan önceki son videomuz olabilir demiştim ama yeni bir video geldi aklıma. Dedim arkadaşlara Karga Simülatör çekeyim. Uzun zamandır çekmemiştik arkadaşlar. Arkadaşlar şu an tırımızın deposu görmüş olduğunuz gibi dolu, yani dolu diyebiliriz. Buna isim vermedim. Bunun ismini siz belirleyeceksiniz. Mavi boncuk diyebiliriz. Şu an rengi mavi, yani maviye benzer, açık mavi gibi bir şey. Su yeşili gibi bir şey arkadaşlar. Yani güzel bir renk. Bakalım inşallah sizler de bu tırı beğenirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İşte alın size terapi. Psikologmuş, doktormuş, cartmış, cırtmış, hepsi hikaye. Bu sesi dinle, tüm psikolojik sıkıntılarından kurtul. Hadi bir daha dinleyelim. İşte terapi size. Hadi bakalım. Şimdi kornamızı da verdik arkadaşlar. Hadi bakalım. Yolumuz, bahtımız açık olsun. Allah yardımcımız olsun inşallah. Şöyle imdatımızı çekelim. Neredeydi bizim yol? Hemen yolumuzu bulalım. Ve çıkışımızı bir yapalım.
Buradan dönelim arkadaşlar şöyle. Heh. Hadi eyvallah, görüşürüz. Ben gidiyorum. Yolunuz bahtınız açık olsun. Size iyi günler Sakarya. Hadi bakalım. Çarptık bak, gördün mü? Hadi bakalım arkadaşlar, başladık. Dur lan, şu yolumu bir doğrulayayım da. Ondan sonra hıza basacağım. Hadi bakalım, başladık. Bu bayram trafiğinde bu yola çıkılır mı arkadaşlar? Bayram trafiği başladı bile. Bugün günlerden salı arkadaşlar. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bayrama 6 gün 5 gün civarı kaldı arkadaşlar. Aynen 6 gün kaldı. Bayrama az kaldı, trafik başladı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Daha doğrusu yollarda başladı. Gerçek yollarda, ben oyunda demiyorum. Oyunda dersek şimdi hikaye olur. O yüzden doğruyu söyleyelim arkadaşlar. Hadi bakalım, yola başladık. Kardeşim bana yol ver, tamam mı? Bak. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ya ben oyunu oynamadığım zaman, yani oynadığım zaman, kayıt içerisinde oynadım, kayıt olmadan oynadığım zaman direksiyonu çok güzel bir şekilde kullanıyorum. Ya buraya geldiğim zaman stres yapıyorum, bir şey oluyor. Olmuyor. Ama inşallah bu bölümde olacak. Şimdi yakıtımız var arkadaşlar. Yakıta gerek yok. Masrafa sokmayalım kendimizi. Bu oyunun bir güncellenmesi gerekiyor ya. Şu yollara bir şehir mehir, çart curt bir şeyler koyun ya. Vallahi ya. Hep ağaç, hep toprak, hep benzinlik. Güncelleme en son 1-2 yıl önce geldi. Daha yok. Mazot oldu 43-45 lira. Bu hala burada 25-26 lira. Hey yavrum hey. 26 gün lira olduğu zamanlar da vardı. Ben benzinin, mazotun 6 lira olduğu zamanları da gördüm. Ya tabi. Şimdi hiç. Biz 20 liralık mazot alıyorduk. Bizim küçük bir minibüsümüz vardı. 20 liralık mazot alıyorduk var ya. Onlar her yere gidiyorduk bak 20 liralık mazotla düşün. Şimdi 20 liralık ilaç bile olmuyor. İlaç demişim. Doz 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 diyelim daha iyi. Hır der. Hır demeye gider. 20 liralık mazot. Hır desen gider. Hey yavrum be. Şunun gelişine bak be. Aslanım benim. Bu arada arkadaşlar Ayan Hafriyat niye ismini değiştirdim onu da açıklayayım. Şimdi arkadaşlar Ayan Hafriyat demek hafriyat toprak kum işi. Biz de toprak kum işi yapmadığımıza göre bu oyunda lojistik işi yapıyoruz değil mi? Lojistik işi yaptığımız için dedim ki en iyisi lojistik yapalım. Yani Ayan Lojistik. Hafriyat daha güzel geliyor kulağa. O konuda eyvallah da. İşin aslında doğrusunu yapalım dedim o yüzden. Okey.
Şimdi benim yönüm bu taraftan. Ben dönüşümü yakayım.
Sağa dönün.
Döneceğim sağa, sağa döneceğim. Çarptık ya lan. Dönüşümü yaktım, bekliyorum. Tırın içi de çok güzel ha. Bayrağımıza yer verdim. Yanına bir tane ayıcık koydum. Hadi ya arkadaş, hadi ya, Allah Allah. Uluslararası ışık mı bu? Sanki ülkeler arası geçiş yapıyoruz da. Yürü lan elimdeki. Heh. Dönüşümüzü yaptık. Gidiyoruz, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar memleket neresi? Onu bir yazın da yorumlara. Görelim. 55 havzayım ben. Bunu bilen bilir zaten sıkı takipçilerden. Ya bak bizim mantık nasıl bir şey ya. Yaz geliyor biz kargo simülatöre başlıyoruz. Kış geliyor bırakıyoruz ha. Bu nasıl iş ya? Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim size. İşte bu videoyu başlatmamın sebeplerinden birisi de Bolu Dağı arkadaşlar. Bolu Dağı'ndan geçiyoruz. Bolu Dağı tünelinden geçiyoruz arkadaşlar. Bolu Dağı tünelinde bir Scania S540 arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. İşte Bolu Dağı tünelinde Scania S540 arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi huzurlarınıza Bolu Dağı tünelinde Scania S540. Hemen şöyle biraz gidelim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gidiyoruz.
İkinci çıkıştan rampaya girin.
Eyvallah bacım, sağ ol. Sen olmasan var ya bu oyunun tadı çıkmaz ha bacım. Dönüşleri yapmaya gerek yok. Zaten bizim yönümüz burası. Don. Fren sistemine bak be. Vallahi ha. Bir de biz yolda gidebilsek çok güzel olacak da. Lan bozduk mu tırı? Yok bozmadık. Gideceğiz de. Takılmasak çok güzel olacak he. Huzurlarınızda Scania S540. Hey yavrum be. Şunun gelişine bak.
Geri döndüren gördün mü geçmişi? Boşa soldurdun o nazlı gençliği. Bir avuç toprak için yor kendini. Dünyada ölümden başkası yalan. Bir avuç toprak için yor kendini. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Zaman kendine benzetmez herkesi. Hesapsız açar baharlar pembeyi. Açmadığın dalda sözün geçer mi? Dünyada ölümden başkası yalan. Açmadığın dalda sözün geçer mi? Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Sitem etme, haberi yok.
Hey yavrum benim be. Şu manzaraya bak, şu manzaraya bak bak. Bak hele bir bak bak bak. Gördün mü manzarayı ya? Ey yavrum be. Evet arkadaşlar, inşallah tünel klibini beğenmişsinizdir. Tünelin içindeyken dıştan çekim alamadım. Niye alamadım? Çünkü içeri girdiğim zaman kamera kendiliğinden içeri girdi böyle. Hani kabinin içine girdi. Dıştan çekim almadı. Niye almadı bilmiyorum. Onu bilenler varsa yoruma yazsın. Ya büyük ihtimalle tünel küçük. Bence yapım ekibi onunla uğraşmak istemedi.
Var ya şöyle geniş yolları çok seviyorum ha. Bunu bak ben bu Bolu Dağı tünelini tesadüfen keşfettim. Böyle bir tünel olduğunu bilmiyordum bu oyunda. Bunu da öğrenmiş olduk. Evet arkadaşlar şurada bir çay molası verelim. Hadi verelim bir çay molası ya. Hem bir sabah kahvaltı yapmış oluruz hem 45 veririz. De nereden gireceğiz? Aha buradan gireceğiz. Hemen şöyle şu köşeye duralım. Müsait bir yer yok mu ya? Bacılar. Bir sandalyenin önüne duralım arkadaşlar. Nereye duralım mesela? Nereye duralım? Nereye duralım? Koca mekanda bize yer mi yok lan? Hı? Hemen şuradan şöyle genişten alacağım ki arkadaşlar. Tam şeridin ortasında durayım. Tam sandalyenin yanına durayım istiyorum. Böyle. El alem televizyon izler, biz de kendimiz izleriz kardeş. El alem gider televizyona bakar, onun bunun filmini izler. Biz de burada kendi hayatımızı izleriz kardeş. Hadi arkadaşlar gidip bir çay içelim. Gelin bakayım gel. Gel gel size bir çay ısmarlayayım gel. Gel sana bir çay ısmarlayayım gel. Hay yavrum be. Şunun duruşuna bak be. Aslanım benim be. Hadi iç bakayım. İç. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu kadar çay sefası yeter değil mi? 45'imizi vermiş olduk. Hadi gidelim. 45'imizi vermiş olduk böylece. Hadi bakalım. Tırımızı da çalıştırdık. Gel baba geri gel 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 gel. Hop, okey. Tamamdır. Hadi gidelim. Görüşürüz baba. Bay bay. Hizmetler için sonsuz teşekkürler. Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Yakıtımız vardı arkadaşlar. Yakıt almaya gerek yok. Devam ediyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Bastır bastır yardıra yardıra gidiyoruz. Bu trafikte yola çıkılır mı be? Bu trafikte bu trafikte. Bu trafikte yola çıkılır mı be? Aha dayıya çarptık. Bakalım bizim lastik patlayacak mı?
Yardıra yardıra gidiyoruz valla. Hey yavrum benim be, aslanım benim be. Kim tutar seni baba? Bas gaza. Bas. Evet. Yavaş yavaş Bolu tünelini bitiriyoruz. Daha doğrusu tüneli bitirdik de. Kaç kilometremiz kaldı? 585. İyi, az kaldı. Yardıra yardıra gidiyoruz. Bize durmak yok baba.
Sağa dönün.
Eyvallah bacım, döneceğiz sağa. Fren sistemine bak be. Hadi be arkadaş, bas be. Ulan altında ton yok, bir şey yok. Bas be. Bak şimdi bizim yardırışa bak be. Hey yavrum benim be. Yardırışın da bir sonu oldu. Heh, tamam, ücretli yerlere geldik. Ben de diyordum ki ne zaman geleceğiz? Geldik işte. Al hadi buyur. Çş, çş, çş. Süspansiyon da sesi çok güzel ya. Heh. 116 TL. Zam mı geldi? Zam mı geldi tabii, ne olacak? Lan ona lastik patladı lan. Ana. Oo. Bakın arkadaşlar. Bu oyunu ben Sakarya'ya gelirken aynı yerde yine lastik patladı, biliyor musunuz? Tam burada. Burada lastik patladı. Yanlış hatırlamıyorsam. Neyse, yapacak bir şey yok. Ya tamam ikide bir lastik patladı lastik patladı deyip hatırlatma. Tamam, nerede lastik patladı? Hani hangisi patladı? Lan işe bak lan, lastik patladı lan. Bir de Dorsan'ın lastiği patlamış ya. Var ya, yük cart diye oturur. Hadi bakayım yapalım şimdi. Yapalım da kurtulalım. Tamamdır, oldu, hadi gidiyoruz artık. Kusura bakmayın, sizi beklettim. Kusura bakmayın. Çok özür dilerim. Ama dörtlülerim falan yanıyordu onu bakarsanız. Şu retardarda her defasında görebiliyorum. Aynen, şimdi ışık yanar. Ya hadi arkadaş ya, hadi ya. Bu nedir arkadaş ya? Kimse yok ki yolda. Hadi. Lan yansana. Hop. Alo. Bekle babam, bekle.
Aha yandı, hadi ben gidiyorum, görüşürüz. Hadi bay bay. Lan lan imdatı açık bırak. İmdatı çekmeyi unutmuşuz. Oh be. Hayır yine bir dönüş. Bugün Mevlana gibi dönüyoruz. Hadi bakalım. Bugün dönüyoruz.
Sağ.
Yine bir ışık. Dur baba. Az daha erken yansaydın da beni uğraştırmasaydın ne vardı? Yok. İlla tırcıyı göreceksiniz değil mi? Hadi bakalım arkadaşlar, devam ediyoruz. Yardıra yardıra gitmeye devam. Durmak yok. Devam. Jettir baba. Jettir baba. Jettir baba. Yol verin. Bir yerlerinizi sürtmeyeyim. Jettir baba. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yolumuz devam ediyor. 260 kilometremiz kaldı. Yavaş yavaş bitiriyoruz baba. Gördüğünüz gibi trafik de arttı. Gece saat 2'de başladık yola arkadaşlar. Şu an saatlerimiz 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8 saattir yollardayız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve 743 kilometrenin tam tamına 259'una düştük arkadaşlar. Vallahi iyi bitirdik. Çok iyi gidiyoruz hem de. Yani yollarımız güzel devam ediyor arkadaşlar. Yardıra yardıra gidiyoruz baba. Durmak yok. Şu bu ne be? Şu trafiğe bak be. Vallahi arkadaşlar oradan buraya yine iyi yaktık gördüğünüz gibi. Toplam kaç kilometre yaptık? Şu an 251 kilometreyiz. 300, 350, 400, 450, dur. 200 oradan, 200 oradan. 450, 200 yaptı arkadaşlar. 500, 250, 550, 300, 600, 350, 400, pardon 600, 650, 400. Tam 500 kilometre yaptık arkadaşlar oradan buraya gördüğünüz gibi. Yani 8 saatte
Düz devam edin.
edeceğim bacım dur. 8 saatte tam 500 kilometre yaptık bak. 8 saatte tam 500 kilometre. Çok iyi geldik, hızlı geldik. Üstelik bu bayram trafiğine göre gayet iyi geldik.
Yani tebrik edilecek adamız valla. Ya işte. Ekmek parası peşindeyiz kardeş. Daha arkadaşlar buradan sonra Havza'ya uğrayacağım. Yeni arabayı alacağım. Yeni araba aldık arkadaşlar. F-Max hanemize hayırlı olsun. Onu aldık. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Havzaya yakınız gördüğünüz gibi. Havzaya yakınız arkadaşlar. Yükü bırakayım. Sonra Havzaya gideceğim. Zaten o anda kayıtlı olurum.
Düz devam edin.
Ya başlarım ikide bir düz devam edip düz devam edip durma. Ben de görüyorum da. Bak sen durdun. Bak benim yolum şaştı, gördün mü? Öndeki araba. Öyle yani arkadaşlar. Vallahi 8 saatte neredeyse
Düz devam edin.
600 kilometre civarı gittik ya lan, bize helal olsun ha. Yol ver yol. Ne gamsız damsızsınız ya. Yol da vermiyorsunuz ya. Bu arada arkadaşlar bayram yaklaşıyor. Bunu videonun başına söyleyecektim. Sonuna doğru söylerim diye düşündük. Bayramınız mübarek. Sevdiklerinizle mutlu, güzel bir gün geçirirsiniz inşallah. Bayramınız mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim arkadaşlar.
Düz devam edin.
Arkadaşlar şimdi burada tekrardan kapatalım ve teslimat ettiğimiz andan sonrasında görüşürüz. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, yükümüzü teslim ettik ve yuvaya giriş yaptık gördüğünüz gibi. Yuvaya geldik baba. Yuva tamamdır. Şöyle arabamızı park ediyoruz. Yük tamamdır arkadaşlar. Yük okeylendi. Okeydir. Scania'yı şöyle park ediyoruz. Evet arkadaşlar. Güzel bir videomuzun da sonuna geldik. İyisiyle, kötüsüyle, güzelliğiyle, çirkinliğiyle sizinle birlikte güzel bir Bolu Dağı tünelinde bir Scania videosu çektik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan bir F-Max alacağım. Gördüğünüz gibi 3 F-Max Ayan Lojistiğe hanemize hayırlı uğurlu, kaza bela olmadan sürüşler nasip etsin inşallah Rabbim bizlere tırlarımızı sürebilmeyi nasip etsin arkadaşlar. Bu üç tırı şimdi modifiye edeceğiz. Yüklerimizi bıraktık. Geldik. Gördüğünüz gibi Scania orada. Bu yükü bırakacağım. Daha doğrusu bunları modifiye edeceğim. Sanırım biriyle bir yol yaparım. Sonra bayram tatiline gireriz arkadaşlar. Veya direkt bayram tatiline gireriz. Bunu modifiye ederiz. Sonra bayram tatiline gireriz arkadaşlar. Scania orada bekliyor bizi.
Bakalım daha yeni başlıyoruz arkadaşlar. Ayan Lojistik sizlerle birlikte daha çok video çekeceğiz inşallah. Şöyle hemen tırımızı alalım ve sizinle birlikte kapanışa geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım bir F-Max alalım. 3 F-Max hanemize hayırlı uğurlu olsun diyelim. Değil mi? Evet arkadaşlar, tırımızı aldık, gördüğünüz üzere tırımızı aldık ve artık yolumuz buradan gördüğünüz üzere Samsun arkadaşlar. Yükümüz tamamdır. Tırımızı aldık. F-Max'imizi modifiye edeceğiz. Korna takacağız. Işıklandırmalar yapacağız ve F-Max'imize tekrardan geleceğiz. Yuvamızı, Scania'mızı alacağız ve bayram tatiline gireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yolunuzun sevginiz her daim sonsuz olsun. Nasibinizde ne varsa o olsun arkadaşlar. Tüm dualarınız kabul olsun. Bayramınız mübarek. Hayatınız mutlu olsun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.